Mahsa Amini isyanımızdır.
Zendeki azadi! Zendeki azadi!
Kadınlara değil, katillere
Yavaş arkadaşlar, arkadaşlar. İnadına özgürlük. Hayır, İran isyanımızdır.
AKP'nin kolluk rejimi bizim üzerimize barikatlar kurdu. Ve basın emekçileri aracılığıyla şu elimdeki yırtık pankarta dikkat çekmek istiyorum. Eşitlik, özgürlük, adalet istiyoruz diyen bu pankart yırtıldı. Bu yırtılan pankart 22 yıllık kadın düşmanı AKP iktidarının resmidir. Bu parçalanan pankart 19 gündür Narin Güran'ı bile isteye bilinçli bir şekilde bulmayanların, kaybedenlerin, 8 yıldır 100 binin üzerinde kayıp çocuk ülkesine çevirmiş Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten AKP iktidarının fotoğrafıdır. Bu fotoğrafa iyi bakın. Bizler bu yırtık fotoğrafla beraber yürürken pankartı, bu yırtılmış pankartı, eşitlik, özgürlük, adalet yazan o sloganları mücadelemizle yan yana getirmeye çalıştık. Bu işte kadın özgürlük mücadelemizin İran'a, Orta Doğu'ya, tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya Jin Jiyan Azadi, kadın yaşam özgürlük sloganlarıyla kadın mücadelesinin meşalesi olmuş sloganlarımızın iradesidir aynı zamanda.
Jina Mahsa Amini'nin mezarı başında başlayan bir direniş var. Jin Jiyan Azadi ile birlikte aslında başta İran olmak üzere dünyanın birçok yerinde kadınlar isyanlarını artık Jin Jiyan Azadi ile ifade ediyor. Çünkü var olan sistemin kendisi, yani sadece İran'la sınırlı değil. Faşist Molla rejiminin yapmış olduğu kadın düşmanı politikaları bugün Afganistan'da, bugün Türkiye'de, bugün aslında Orta Doğu'nun birçok coğrafyasında, yeri geldiğinde başka ülkelerde kendisini bir şekilde kadın düşmanlığı üzerinden gösteriyor.
Mahsa Amini'nin ölüm yıl dönümünden İran'dan Türkiye'ye erkek ve devlet şiddetine karşı sokaklardayız. Mahsa Amini'nin İran'daki Molla rejimi tarafından hayatını kaybedilişinin 2. yıl dönümünde bizler hem İran'da hem Türkiye'de hayatlarımızı kuşatan dinci gericiliğe, erkek şiddetine, devlet şiddetine, kadın cinayetlerine ve çocuk istismarlarına karşı sokaklardayız.
Mahsa Amini isyan.